Olay şöyle başladı aslında. Sezgin Baran Korkmaz bir süredir işte zaman zaman Fatih Altaylı'yla diyalogları, zaman zaman işte tweetleri şunlar bunlarla gündeme geliyor. Fakat enteresan bir şey var, imajı var. Hani ifratla tefrit arasında gelen. Hani ya böyle çok iyi insan böyle videoları falan böyle hani hmm, çok da ne kadar filantropist falan denilebilen ki öyle bir video çekilmiş. Ya da işte acayip vurguncu, işte tefeci filan şöyle bir şey var, imaj var. Dolayısıyla daha önce Cüneyt Özdemir'le de yaptığı röportajlar, işte kendisinin hukuksuzluğa uğradığını iddia etmesi vesaire vesaire. Şimdi bugün bu videoyu görünce ben önce yok artık dedim. Yani New York'ta kendisi, New York'ta meşhur Ali Baba diye bir Türk restoranı var. Orada şöyle bir video geldi.
Korkmaz, a beloved Turkish philanthropist, teamed up with
Turkish philanthropist, yani beloved, yani kendini buna adamış filantropist, insanlara işte yemek için yardım ediyor, işte onlara falan filan diye paylaşan bir video.
Alibaba Mediterranean Cuisine to do something truly special. He rolled up his sleeves and joined the kitchen crew, preparing meals for those in need.
Yani o insanlar için işte yemek hazırlıyor, mutfağa gidiyor falan. Hani öyle bir video ki bunu hep yapıyormuş gibi. Belki de hep yapıyordur, bilmiyorum.
But this wasn't just about food. It was about sharing love and spreading hope.
Bu sadece bir şey değil, hani sevgiyi paylaşmak falan diye.
Together, Sezgin and the restaurant staff turned a simple meal into a beacon of kindness and unity. In a city as big and busy as New York, their generosity stood out, reminding us all that even in challenging times, a little compassion goes a long way. So next time you think your small act won't matter, remember Sezgin Baran Korkmaz and Ali Baba Mediterranean Cuisine. They lit up Manhattan with their kindness, proving that we can all make the world a better place, one kind act at a time.
Biz dünyayı daha iyi bir hale getirebiliriz sadece bir şeyle falan.
Let's follow their example and spread a little more love and unity in our communities. Uh,
Neyse sonra onun üzerine şu haberler çıktı. Dediler ki işte Sezgin Baran Korkmaz Ali Baba'ya ortak oldu. İşte bu ortaklıkta da böyle girişimler var diye. Onun üzerine de Sezgin Baran Korkmaz şu videoyu paylaştı.
Arkadaşlar merhaba. Restorana mı ortak <laughs> oldunuz diye sürekli mesajlarınızı alıyorum. Ee, kıymetli dostlar, herhangi bir restorana falan ortak olduğum yok. Ali Baba her çarşamba günü on yıllardır burada evsizlere yemek dağıtımı yapıyor. Ee, Ali Baba'ya arada bir yemek yemeye uğradığım, çok sevdiğim bir restoran. Sahibi, sahibi Ali Baba çok böyle merhametli, vicdanlı bir insan. Onun e, evsizlere e, dağıttığı yemek yardımında sadece onun yemek dağıtımına ve servisine, organizasyonunda elimden gelince ona yardım ettim. Başka bir şey yok. Ee, dediğim gibi e, gerçeği buradan yazalım demiştim. İlk şey nasip buymuş. Ama Ali Baba restorana gidip benim selamımı söyleyen herkese yemekler benden bedava diyorum. Benden olsun yemekler bu seferlik. Sağlıcakla kalın, selametle kalın. E, görüşmek üzere.
Neyse sonra ben Twitter'dan arkadaşlar şöyle bir paylaşım yaptım. Ee, size şey şey anlatıyorum. Hani sıralı ki olay ne ara buraya geldi, ne oluyor diye söylemeyesiniz. Paylaşım yaptım. Ben dedim ki ya yüzsüzlük bir video olsaydı sanırım kravatıyla böyle konuşurdu. Pes dedim. Tamam, size gösteriyorum. Bunun üzerine tam işte yayının masasına oturdum, birkaç ayar yapıyorum filan falan. Telefon çaldı, Amerika numarası. Benim Amerika'da biliyorsunuz yaşadığım çok arkadaşım var. Ee, o yüzden Amerika'yı hani açarım, yoksa İstanbul, yani Türkiye tanıdık numaraları çok her zaman açmıyorum. Ee, direkt kendisi olduğunu söyledi. Ben hatta dedim ki ya bana mesaj atmadan beni arıyorsunuz. Hani sizce dedim şey mi bu? Ee, ya dedi sizin mi değil mi numara emin olamadım dedi. Peki dedim buyurun. Benle ilgili bir şey yazmışsınız. Şimdi Twitter'da gördüm. Normalde zaten karalayanlar çok yazıyor. İşte onlara hiç umurumda bile olmaz. Ama siz yazdığınız için önemsiyorum. Böyle bir şey hani ben kimsenin ne malına çöktüm. İşte ne kimsenin e, bir kara para aklama veya işte ne bileyim bir e, işte Amerika'da hani davaları görülüyordu ya şeyde. Ne onlarla ilgili herhangi bir durumum var. Yani bana hakkımda çok ciddi birisi isim de verdi ama ismi e, veremeyeceğime dair söz verdim. Çünkü önümüzdeki hafta zannediyorum Fatih Altaylı ile röportaj yapıyor, yapacak, e, canlı olarak yapacakmış anladığım kadarıyla. Ve bu isimin e, kendisi e, hukukçu diyeyim ben buradan, kendisi hukukçu, e, belirli gazetecilerle onunla uğraştığını kanıtlayan maillere e, sahip olduğunu söyledi. Ve bu mailleri de bu yayında e, tek tek açıklayıp gösterecekmiş. Yani net olarak. Yani dedi ki aslında, yani özetle anlatıyorum. E, o detaylı anlattı ama hani hepsini programda anlatacağı için ben burada özetle anlatıyorum. Aslında bana bir komplo kuruldu. E, bu komplonun sebebi benim sahip olduğum daha önceki Borajet'le alakalı, daha doğrusu Borajet üzerinden bir komplo kuruldu. Peyderpey buna basından bazı isimler alet edildi. Hatta bir isim verdi ama onu hiç söyleyemem. E, çünkü kendisinin çok e, dürüst haberleriyle tanıyoruz. Ben yine de çok kendisinin bunu bilinçli olarak bunun içinde yer aldığını düşünmem çünkü. Bir de yani şimdi bir isim verdi, Allah hadi kar- karalayalım. Yani olayın aslını bilmiyorum çünkü ne olduğunu, ne olmadığını. Ee, belki kendisi o kişiyle olan ilişkisinden dolayı haberi sorgulama ihtiyacı duymamış olabilir. Bilmiyorum vesaire. Yani ben dedim ki ya peki siz o zaman niye gazetecilere para verdiniz? Hani Fatih Altaylı çıkıp bunu söylüyor. Siz dedim o zaman niye filler tepişip çimenler ezilsin? Bu düzenin altını açıklayacaksanız kardeşim üstünü de açıklayın yani madem öyle. Türkiye'de iş yapmak, nasıl iş yapmak bunlar şey, acayip şeyler yani millet neler neler anlatıyor. O zaman dedim birilerini yakacaksanız bari üstü de yakın altı da yakın tam olsun yani minvalinde. O da dedi ki ben gazetecilere para vermedim. Benim haberlerimin yapılması için bazı gazetecilere para verildi. E, hatta kimisi sadece ne parası rakı balığa bile bu haberi e, Benim haberlerimi yaptılar. Bunların hepsini maillerde görecek insanlar. Borajet üzerinden bana uygulanan bu şeyi diye, e, komployu gibi düşünün. Ben de dedim ki e, peki e, o zaman niye yurt dışında dönmüyorsunuz veya niye daha önce Cüneyt'le de röportaj yaptınız, dönmediniz, niye bunlar oluyor? Hakkımdaki sürecin hukuksuzca işlediğini ve hukuken e, kendimi güvende hissetmediğimi ifade ettim dedi. Durumlar bu arkadaşlar. Bir de şunu söyle. Ben hatta dedim ki ya ben sizi dedim sağdan soldan tefeci olarak duyuyordum. Siz tefeci misiniz dedim. Çok açık net. Dedi ki hayır ben tefeci değilim. Ee, böyle bir şeyim yok. Benim yaptığım işler ortada her şey. Ee, ben öyle biri değilim. İşte insanlara çıkıp fakirlere para dağıtıyorum falan. Yani dedim ki ya peki Sezgin Bey bir tarafta böyle hani Robin Hood gibi bir imaj. Hani böyle ah işte filantropist insanlara yardım edeyim, gideyim iki kuruşum varsa da onlara vereyim. E bir tarafta da böyle işte milletin malına çöken işte bir, bir ifratla tefrit arasında gidip gelinmiyor mu? Yani bu bir tuhaflık yok mu bunda, bu imajda o zaman sizin dediğinize göre? E, dedi ki işte bu beni karalıyorlar, bana yapılmaya çalışılan şey bu dedi. Yani şimdi ben aslında e, haberini yaptığım kişinin cevap hakkı kutsaldır benim için. Doğrudur, yanlıştır, öyledir, böyledir. Ben kendisinin iş dosyasına hakim değilim. Yani şöyle bunu söyleyebilmem, kendisinin dürüst, yüzde yüz namuslu olduğunu söyleyebilmem için kendisinin bütün süreçlerine hakim olmam lazım. Ha derseniz ki Bahar'cığım o zaman kendisinin dürüst değil, işte namuslu da değil olması için de bütün süreçlerine hakim olmam lazım. Evet doğru, aynı şekilde o yüzden zaten cevap hakkı benim için her halükarda kutsaldır. Kendi beyanı böyle. Yani bu doğru olduğuna inanıyorsa hayır doğru değil diyemem. Beyanını vermekle yükümlüyüm. Fakat şu eleştirisine katılıyorum. O da şu. Dedi ki basın bu haberleri yaparken haberleri aldığı kişiden, ismi duyunca çok şaşıracaksınız bu arada. Yani öyle böyle bir isim değil arkadaşlar. Benim de tanıdığım, konuştuğum bir isim. E, bakın karşı tarafa da sormak lazım bence tabii bu arada. Onun yine dediği gibi. E, hukukçu öyle diyeyim ben size. E, dedi ki yani haberleri o isme ya da kendileri bir şekilde tek taraflı yaptılar. Kimse bana açıp sormadı. Yani habercilerin en çok yaptığı şey tek taraflı ilerlemek oldu. Bana açıp sormadılar dedi. Yani bunu da iletmiş olayım. Önümüzdeki günlerde Fatih Altaylı ile yaptığı röportajın ardından ben dedim ki mutlaka bazı soru işaretleri kalacaktır. Ee, ben sormak istediklerimi size sorarım dedim. Telefonu zaten yayına girmem gerekiyor diye kapattım arkadaşlar. Ee, Kemal Çoruhlu demiş ki iyi yayınlar diliyorum. Amerika'ya gidenlerin çoğu aynı türküyü söylüyor demiş. Bilmiyorum, bakalım röportajı izleyelim. Ben söz verdim. Hani ismi söylemeyeceğim. Çünkü Fatih Altaylı'nın röportajını da gölgelemek istemem. Ben kızardım çünkü böyle bir şeye. Ee, ne olursa olsun zaman zaman onu da eleştirsem bile. Ama e, şeyi ilginç yani ismi duyunca şaşıracağınız ve yok artık diyebileceğiniz isimler var ortada dolanan. Şimdi bilemem.